Günaydın. Ben geldim. Denk geldiğin anda bu kahve falı senindir. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bakalım bu kahve falı sana ne hissettirecek? Hadi başlayalım hemen. Şimdi burada bir yol var. Burada bir yol, bir yol ama bu fiziken bir yol da olabilir. Bir mevzu üzerine artık etekteki taşların dökülmesi de olabilir. Bu ne demek diyen olabilir şu an. Aslında konuşulmamış konuların konuşulması gibi daha çok geldi bana. Yani uzunca bir zamandır maruz kaldığım bir durum, belki bir sorun, belki bir anlaşmazlık ama sanki bir uçurtma uçacak ve saati vakti gelmiş. Artık bir şeyler konuşulacak. Artık bir şeyler dile gelecek. Burada böyle bir mevzu var. Bu yoldan çok dıştan bir konuşma. Yani aile bağlarıyla alakalı bir durum değil de sanki hane dışında bir mevzunun artık çözüm süreci gibi. Burada temiz, artık konuştukça konuştukça aydınlanacak bir mevzu var. Küçük bir olayım var. Küçük bir mevzu. Bu devletle alakalı sanki önündeki bu hafta sonunu, bu iki günü zor geçireceksin ki hemen halledeyim. Böyle bir küçük olay ama aydınlık bir şekilde sonuçlanacak bir olay var. Bir telefon haberi ve bu gerçek bir yol, gerçek bir mesafe. Bir telefon haberi gelecek ve bir yola gideceksin ama güzel bir ortam. Belki bir akraban, belki bir arkadaşın. Yani bir ortamda güzel bir muhabbet, ani gelen bir haber olacak. Bana da yorumlarda yazın, olur mu? Ağlaya ağlaya nokta koymuşsun. Ağlaya ağlaya koymuşsun ama bu noktayı sen. Şimdi burada yolun açılmış. O içindeki sıkıntı, o içindeki keder artık örselenmiş. Yani burada bir olay, bir mevzu artık netliğe çıkmış. Senin ruhunda, senin dünyanda artık bir olay netliğe çıkmış. Şimdi Biri var yakınında baş ağrısı çekiyor ama yoğun bir şekilde. Sanki özellikle 3 gün, 4 gün yoğun bir baş ağrısı yaşayacak. Etrafınızda sen de bunu yaşıyor olabilirsin. Senin sevdiğin, değer verdiğin biri de yaşıyor olabilir. Sanki bir korku yaşayacaksınız ya, bir baş ağrısı ama hani dinmek bilmiyor gibi ya, öyle bir baş ağrısı. Ama netice temiz yani. Burada temiz bir netice var. Fakat bir ağrı var, çekilecek bir ağrı var yani. Burada bir köprü, kısa bir köprü, 3 kişinin konuşması. 3 kişi bir araya geleceksiniz ve bir mevzuyu, bir konuyu aydınlığa çıkaracaksınız. 3 kişi konuşacak. Ayrılan bir kişi başka bir evde, ayrılan diğer kişi başka bir evde. 3 hane, 3 ayrı insan, bir ortak paydada buluşmak yani. Burada güzel bir olay var. Bir mevzunun, bir kırgınlığın, bir küskünlüğün, anlaşılmayan şeylerin artık hallolma durumu var. Burada bir olay temize çıkıyor. 3 ayrı insan, 3 ayrı hane de olabilir. Artık netleşiyorlar bir konuda. Bir dosya kağıdı düşünün ama temiz bir dilekçe sanki. Sanki temiz bir karar. Bazılarının hayatında temiz bir karar var. Ya belki cezaevindedir ve aydınlık bir haber vardır. Belki bir hastane kapısındadır, aydınlık bir haber vardır. Burada benim gördüğüm resmi bir haberin iyi sonuçlanması ve bu da tabii ki güzel yani. Burada çünkü tertemiz bir kağıdın hızlı bir şekilde yolu açılacak. Ok çıkmış ucunda. Güzel. Şimdi iki kadın, anne kız gibi, abla kardeş gibi ama iki kadın. İki kadın uzun uzaca konuşup bir karar alacak. Ya burada sanki görüşme çok, konuşma çok, artık bir şeyleri çözme var, eylem var yani. Durup bekleme yok. İki kadın bir yola, bir yere hareket edecek. Yani belki senin canın acıyordur. Bir mevzu var ve işin içinden çıkamıyorsun. Belki bir çareyi annem bulacak, belki bir dostun, belki bir kız kardeşin. Ama burada bir el uzanacak. Bu güzel bir el, güzel bir durum.
Çok net bir şekilde gelmek isteyen birinin ayağını ters çevirmişsin. Yani gelmek isteyen biri bence gelemiyor. Evine gelmek isteyebilir, sana gelmek isteyebilir. Sana derken seninle olmak isteyebilir, seni yaşamak isteyebilir. Bunu ters çevirmişsin, iyi de yapmışsın. Bereketli 3 olayın var, temiz 3 noktan var. Ve burada yine uzakta bir kuş, uzaktan, ya sen şuradasın, bu haber burada. 4 vakit uzaktan sana güzel bir haber geliyor. Bu haber seni hüzünlendirecek, duygulandıracak. Yani böyle bir içleneceksin bu haberle. Ama bu haberi 4 gün, 4 saat çok yakın bir vakit alıyorsun. Bu haber sana ulaşıyor. Şimdi bakalım tabağında neler çıkmış. İçine oturmasın sıkıntı. <laughs> Şöyle bir yapalım da senden düşsün. Ne kadar düşecekse artık. Bir balon var. K harfi. Adında K olan bir insandan, adında, soyadında K harfinde aile bağın yok, bir birlikteliğin yok. Hane dışında bir insandan hem Rize'nin R'si ve hem K harfi 8 vakit bir haber alınıyor, bir haber alıyorsun. Burada iki yolun var. Bir yolun ama yaşayacağını yaşamışsın. Hani çekeceğini çekmişsin. Kalın dudaklı bir insanın ya da özellikle böyle dudak kısmı belirgin olan, belki ama ben kalın görüyorum. Dudak kısmı, ağız yapısı öne doğru da olabilir. Dudakları kalın da olabilir. Özellikle dudakları dikkat çeken, konuştuğu zaman bir insanın sıkıntısına maruz kalmışsın. Senin üzerine bir çarpı konulmuş ve sen uzunca bir süre bu çarpıyı, bu sıkıntıyı yaşamışsın. Şimdi bir yerinden kımıldattık bunu. Yani bu senin yüreğine oturmuş. Burada 2 ay, yani 2 aylık bir süreç var. Burada alınacak bir haber var. Bir kaplumbağanın artık hareketlenmesi var. Sıralı sıralı insanlar, toplu bir yere gideceksin. Toplu bir kalabalık, yani bir ani bir olay, ani bir haber, ani bir yol alış var.
Bunun da 65 günü, yani 2 ay, 2,5 aylık bir süresi var. Hem kaplumbağan hareketleniyor hem de o dönem ani bir haber alıyorsun bu süreç içerisinde. Şimdi burada bir anahtar ama uzun boylu bir erkeğin önünde. Uzun boylu da olabilir, böyle illa böyle 1.90'lık adamlar demiyorum. Ama böyle düzgün gözüken, boyu dikkat çeken bir insan. Anahtar önünde, nokta başında bir Y harfi. Y harfi uzun boylu bir erkek, bir anahtar, bir mevzu, alınacak haberler var. Bir erkeğin birlikteliğine, şu anki tam mevcut durumuna dair haberler alacaksın. Burada bir E harfi çıkmış ama E harfi artık kendini kapatmış. Senin adında, soyadında E harfi varsa, senin yüreğinde olan kişide E harfi varsa kendini kapatmış durumda. Uzaktan uzağa seni gözetleyen bir insan var. Hiç farkında değilsin. Hiç değilsin. Dikkat et, olur mu? Hani önüne, ardına, geçmişte kalan biri olabilir. Hakikaten takıntılı bir insan olabilir. Bunu söylüyorum, bunu gördüğüm zaman uyarıyorum. Bu kolektif bir açılımdır. Ne olur takıntılı insanlar olabilir. Dikkat edin, öyle vakitli vakitsiz, tenha, izbe yerlerde bulunmayın. Çünkü burada geçmişte kalan, arkada kalan bir böyle saplantılı bir insan ama gözü üzerinde. Dikkat edin, olur mu? Burada bir ev, bir aile, bildiğin böyle çoluklu çocuklu bir aile. Bu ailenin yaşadığı sıkıntı, uzun zamandır maruz kalınan bir durum. Bu durumun artık yolu açılmış, bu sıkıntı kırılmış. Yani burada bir ev, bir insan, çocuklu bir insan bir feraha, bir aydınlığa çıkacak. Çünkü netleşecek, alınacak kararlar var. Tertemiz bir insan hayatınıza, yolunuza tertemiz bir insan bir anda çıkabilir. Bakın bunu ne olur dikkate alın. Belki biri çok alakasız diyecek ki oturduğu yerden kaldırmanızı isteyecek. Belki karşıdan karşıya geçirmenizi isteyecek. Belki bir an siz göreceksiniz. O kadar temiz, o kadar aydınlık, o kadar hayırlı gelecek ki kapınıza geleni, önünüze geleni geri çevirmeyin. Bir bardak su verin, bir elini tutun, bir yardım edin. Çok güzel çünkü. Öyle bir aydınlık sunacak ki özellikle evli olanlar, Bir aktif aile durumu olanlar, tabii herkes yapsın ama özellikle bir hane kapısında çünkü. Yani bir sıkıntıdan kurtulmanız var. Bu çok güzel. İyilik yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle bu bir gün, iki gün, üç gün kapınızı kapatmayın. Sokakta gördüğünüz insanlara baktınız bir zor da elinizi uzatın, olur mu? A harfi ve iki vakit alacağın haber, fakat yani dağlar ardından haber, yani uzaklardan gelecek bir haber var. Engel de olabilir, gerçekten uzakta olan biri de olabilir ama alınacak haber var ve her gün geçtikçe sanki ayrı düştüğün o uzakta olan kişinin daha da yüreğine düşüyorsun, daha da içine oturuyorsun. Çünkü burada senden giden var. Senden gidenin de şimdi şimdi aklına düşüşün var. Bunu kabul etmek de senin elinde, kabul etmemek de senin elinde. Ama birçok kişi acıdan pişmiş ve gelse de pek bir önemi olmayacak sanki. A harfi, İ harfi iki vakit alınacak haber. Burada çok net çıkmış. İki anahtarlık olay temiz neticelenecek. İki mevzunuz temiz sonuçlanacak ama bir tanesi daha uzun zamana yayılacak. Şimdi kapı komşun olabilir senin. Yakın mesafeli oturduğun biri olabilir. Yani yakın oturan bir akraba, yakın oturan bir komşu bir anda pek de hoş niyetlerle sana doğru, evine doğru gelecek ama hoş niyetlerle gelen biri değil. Ve bunun Ö harfi adında soyadında olabilir. Ö, İ. Bakar mısın? Bir bebek yüzü bir anahtarın içinde birçoğunuz müjdeli haber alacaksınız. Hadi bir dileğiniz var mı? Tutun bakalım. Ağlaya ağlaya, ağlaya ağlaya bir anda haber alacaksın. Dilediğin şeyden, istediğin şeyden bir bahaneyle iki olay var ama özellikle burada defalarca yarım kalınmış, tamamlanamamış bir mevzu var. Bir olay, bir dilek. Bu dilek de gerçekleşiyor. Fakat çok gözyaşı dökmüşsün. Ve burada küçük bir çocuk Bir bebek de olabilir, küçük bir çocuk da olabilir. Buna dair de ayrıca bir haber alacaksın. Ama dilediğin şey, istediğin şey iki defa bölünme yaşamış ve ummadığın bir anda da şimdi önüne gelecek. Olacak bir mevzum var yani. Ve bu bozulmadı. Bir üç, iki insan arasında sağlam bir konuşma, artık bir şeyleri halletme, artık karara vardırma. 3 vakit ve sen 2 yıldır da belki 2 aydır da derin bir karanlığın içindesin. Özellikle 2 veriyor. Belki 28 gün, belki 2 yıl, belki 2 ay ama böyle bir vade var. Ne yaşadın? Bir düşün bakalım. Bir 28 gün önce sen bir şey mi yaşadın? Ummadığın bir olayla karşı karşıya mı geldin? Çünkü bunun 3 vakti var, haber geliyor. Ama hiç beklemiyorsun bu haberi. Özellikle bu vadelerde ve 2 yıldır böyle derin bir sıkıntı yaşayanlar şimdi arka arkaya haber alacak. Uyumlanmanızı diliyorum. Hoşça kalın.